Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 9 Temmuz 2020 Perşembe. Piyasalarda iki gündür altın ve gümüşteki ralli konuşuluyor. Diğer tarafta Borsa İstanbul 100 endeksi kapanış seansında %2,5 değer kaybederek 116 bin puanın geri altına düştü. Gün içinde 119 bin puanın üzerinde tutunmaya çalıştığı dikkate alınırsa aslında Borsa İstanbul'da o düzeltme hareketiyle ilgili en önemli günlerden biri geride kaldı. Hisseler üzerindeki o balon ve hormonlu hisse değerlendirmelerini haklı çıkaran bir gelişme bu. Tabi dolar, euro, sterlin anlık grafiklerini de vererek piyasaların bir genel özetini yapalım. Dolarda bugün 6.86 ile 6.87 arasında grafikte de gördüğünüz gibi gün içerisinde 6.85-60'a kadar dip nokta var. Ama gün içinde yine 6.87-78 seviyesiyle de zirve yaptığını görüyoruz. Yine Euro bugün Euro'nun dolar karşısında dünyada değer kazanmasının etkisiyle Euro TL paritesinde de 7.80 TL seviyesine kadar çıktığını gördük. Bakın zirve noktalar yine gün içerisinde 7.74'ün 7.73'ün üzerinde tutunduğunu görüyoruz. Tabii Euro'daki bu hareket de şu an itibariyle biz videoyu çekerken 7.75 seviyesinde %0,2'lik bir gerileme var ama Euro'daki hareket bugün dikkat çekiciydi. Euro niye yükseliyor? Bunu da konuşacağız. Yine diğer taraftan sterlinde de çok yükseliş devam ediyor. Yani dolar hariç Euro ve sterlinde biraz daha dolara göre TL karşısında hızlı yükseldiğini görüyoruz. Sterlin bugün 8.65 TL'nin üzerinde, gün içerisinde 8.68, 8.69'lara kadar çıktığını gördük. İşte zirve noktalar an itibariyle 8.65 TL'nin üzerinde sterlin. Euro dolar paritesi 1.13'te. Brent petrolün varili 42 doların üzerinde tutunamadı. Tekrar aşağıya döndü. Altında birazdan açacağım ama altının ons fiyatında 1810 dolarların üzerini de spot piyasada gördük.
TL'de de 24 ayar gram fiyatının da 400 lira seviyesinin üzerini test ettiği günleri geride bırakıyoruz. Ama an itibariyle 397 lira civarında altının 24 ayar altının gramı, çeyrek altın 650 liradan satılıyor. Gümüş altınla beraber gümüşteki yükseliş de devam edecek demiştim. Gümüşün onsu 19 doları da aştı arkadaşlar. 955 25 ayar 3 lira 89 kuruş oldu. Gümüş yine 955 ayar gümüş 4 liraya geçti. 4 lira 2 kuruş oldu. Yine 999 ayar has gümüşte de 4 lira 20 kuruş seviyesine çıktığını görüyoruz. Bakırın da libresinin yaklaşık işte 0,45 gram diyebileceğimiz bakırın libre fiyatının da vadeli işlemlerde 2,84 dolar, 2 dolar 84 sent olduğunu görüyoruz ki dikkat ederseniz piyasalarda yine dün S&P'de de çok sert satışlar oldu. Bir düzeltme arayışı, bu paraların nereye gideceğine dair haftalardır dile getirdiğim bu belirsizlikler devam ediyor. Hisse senetlerinde gerçekten S&P 500 ile alakalı programın ilerleyen bölümünde bir grafik de göstereceğim ilerleyen dakikalarda. 2000'li yıllarla bugün arasında bir benzerlik var. İsterseniz programın başlığı olan, videonun başlığı olan altın 2000 dolara gider mi sorusuna cevap arayalım. Önceliği altına veriyoruz. Dolarda Merkez Bankası'nın o 6.85, 6.86'da tutma, 6 lira 86 kuruşta tutma baskısı devam ediyor son sürat. Rezervlerimiz azalmış, döviz tevdiyat hesapları 202 milyar dolara çıkmış. Bütün bunlar hazinenin bu arada ilk 6 ay verisi geldi. Hazine nakit dengesi açısından baktığımızda ilk 6 ay tam bir fiyasko. 109 milyar TL açık var hazinenin ilk 6 ay verilerinde. Yani gelirleri hazinenin giderlerini karşılamamış ve 109-110 milyar liralık bir açık var. İlk 6 ay borçlanması da 160 milyar TL oldu. Merkez Bankası'ndan gelen 41 milyar TL temettü artı yedek akçe takviyesine rağmen hazinenin tablosu bu. 151 milyar liralık borçlanma limitini çoktan aştı hazine ve bu açık gün be gün devam ediyor. Şimdi altından başlayalım. Altın fiyatları daha önce bu hep vurguladım. Altında şu son 1800 doların üzerinden bugünkü kapanışta geriye gelen seviyeleri de tekrar ediyorum. Bu bir kar satışıdır. Büyük fonların artık nakite dönmek noktasında kullandıkları en önemli yatırım aracı haline geldi, emtia haline geldi altın. Bu sarı metal gerçekten Borsalardan çıkan ya da orada bir endişe, bir sarsıntı hissedenler buradaki yükselişlerden hemen satıp tekrar oradan düştüğü yerden alıp oynamaya devam ediyor. Al sat yapmaya devam ediyor. Altının grafiği, ons grafiğiyle devam edelim. Bakın altının ons grafiği belki bu 8 Temmuz ama şimdi bir sonrakinde yıllara göre grafiğe bakacağız. Bakın 8 Temmuz'da 2011 Kasım ayından bu yana, 2011 yılı Kasım ayından bu yana en yüksek seviye ki bu grafiği aylar önce sizinle paylaşmıştım. Demiştim ki 1945'ten itibaren bizim altının seyrinde en sert, özellikle 2010 yılından itibaren hızlı bir yükseliş var. 2011'de o meşhur 1800 dolar rekoru, 1800 doların üzerine 1900 dolara doğru giden o altını fiyatını unutmuyoruz. Sonrasında bir miktar çözülse de 2015 yılından itibaren tekrar 2015'te bir 1000 doların altına kadar bir hafif geriliyor. 1000 dolardan itibaren tekrar 2015'ten itibaren yükseldiğini görüyoruz ki 2020 yılı başından bu yana biz altında kademe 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 geldik 1809 dolar. Bugünkü kapanıştaki o 1800 dolar, 1799 dolar seviyesini de kısa süreli kar satışları olarak görüyoruz. Bu grafik bize bir şey söylüyor. Kriz bitmediği sürece altın güvenli liman olarak bu grafikte görüldüğü gibi 1800 dolara doğru, 1800 dolardan 1900 dolara doğru gidecek ama 1700 dolara doğru çekilmelerde yeni destek noktaları artık 1780-1790 seviyesinde şekilleniyor. Bir sonraki grafikte iki gün dünkü o rekor tırmanışı görelim. 1817 dolar seviyesinin üzerinde, dediğim gibi 2018 11 yılı Kasım ayından sonraki o meşhur rekordan sonraki en yüksek seviye bu. Biz altını biraz daha hani altın fiyatlarındaki, ons fiyatındaki bu yükselişin dünyadaki bu krizde arayış içerisinde olan büyük fonların merkez bankalarından aldığı paraları, evet kafanızın karıştığını ben de görüyorum. Sorularınızdan da bunu anlıyorum. Borsalar yükselirken altın nasıl yükseliyor? Ya da altın yükseliyorsa bu borsalardaki rekorlar neyin nesi? Çok özel bir dönem. Nevi şahsına münhasır bir kriz bu. Yani merkez bankaları, Fed, Avrupa Merkez Bankası 7 trilyon dolar sadece Fed bilançosunda tabloyu gördük. Bu paralarla Gidip hisse senedi alıyor. Tahvilden çıkıyor çünkü hem mevduattan hem de tahvilden hem bonolardan çıkıyor yatırımcılar, büyük yatırımcılar. Çünkü eksi faiz var. Eksi faiz olduğu için paralarını orada kaybetmek istemeyen yatırımcılar sadece borsada durmak yerine orada da çünkü herhangi bir çöküş ya da bir geriye doğru hisselerin çözülmesini bekliyorlar. O yüzden altını ve gümüşü tercih ediyorlar ki altınla beraber gümüş de bu dönemde güvenli liman haline geldi. Bakın güvenli liman haline gelen gümüşte bizde de gram altın fiyatına da bakalım, gramın seyrine bakalım. Altın gram olarak da artık 400 lira üzerine selam veriyor. Altının gram fiyatı 24 ayar altının gram fiyatında da o grafiği de ekrana getirelim. Altının gramı Türk lirası bakın 19 Mart 2020 309 liraya kadar geriledi, hatırlayacaksınız. Sonrasında doların artmasıyla beraber altının gram fiyatında da TL olarak yükseliş görüyoruz ama Mayıs'tan itibaren biraz doların o 6.85'te baskı altında tutulmasının getirdiği bir gram fiyatta içeride biz aslında onstaki yükseliş tam olarak hissetmiyoruz. Dolayısıyla dolardaki yükseliş altın normal seyrinde devam ettiği sürece dolar içeride TL'ye karşı değer kazandı. Biz burada 410 lira ve üzerinde göreceğiz gram altında. Gümüşe geçelim. Gümüş fiyatlarında da çok ciddi. Bakın spot onsunda 18 doların 19 doların üstüne çıktık ki bugün 19 dolar seviyesinin üzerine çıktık. Artık grafikleri hazırlarken bizim hazırladığımız grafikler bile bu rallide güncel olmayabiliyor. İşte 18 Mart 2020'de 12 dolar seviyesindeydi gümüşün onsu. Ben bu seviyeye gerilediğinde bile demiştim ki gümüş yükselecek ve yükselmeye de devam ediyor. Çünkü yatırım sepeti çeşitlendirmek açısından yumurtaları tek sepete koymama stratejisi çerçevesinde gümüşte tercih ediyorlar. Gümüşün spot fiyatı bu. Bakırda da benzer bir arayış içerisinde olduğunu görüyoruz. Bakır fiyatlarında da bir yükseliş var. Bakırın grafiğine baktığımızda vadeli işlemlerde işte Chicago borsasında COMEX'te ne diyor? 2 dolar 82 sent seviyesinde bakırın libresi. Bakın 2.17 seviyesinden 22 Mart 2020'deki 2.17 seviyesinden şu anda yaklaşık 3 dolar seviyesine geldi ki bakır da tıpkı Güney Amerika ülkelerinden, yani özellikle altın üreticisi ülke, altın madeni çıkarılan Şili gibi, Peru gibi ülkelerde koronavirüs salgınının getirdiği bu grafik yanında dururken bu şeyi de anlatayım. Bakırla ilgili, bakır niye bu kadar yükseliyor? Bakır ekonomi bir anda canlandığından kısmi bir canlanma olduğu için bakıra talep de artıyor Mart'a göre. Çünkü Nisan Mayıs'ta bütün dünya çok sert bir Bir ani duruş, sert fren yapmıştı salgın sebebiyle, karantina ve diğer kararlar sebebiyle. Bakır oradan itibaren talepten dolayı düşmüştü. Şimdi Mayıs'tan itibaren tıpkı Amerika Birleşik Devletleri'nde işte 3 milyona yaklaştı korona vaka sayıları. Dünyada da bu 12 milyonu geçti toplam vaka sayısı. Güney Amerika ülkelerinde, Peru'da, Şili'de, Brezilya'da, Arjantin'de, bu ülkelerde çok ciddi vakalarda patlamalar var. Yani 300, 500, 700 milyona doğru giden ülkeler var. Buralarda madenlerden dolayı, madenlerde üretimin durmasından dolayı bakır arzında da sıkıntı baş göstermeye başladı. Otomotiv endüstrisinin yavaş yavaş belli ülkelerde açılmaya başlaması. Evet, otomotivde bir %20 civarında, %30'a yakın bir düşüş olacak bu toparlanmaya rağmen bu sene. Ama yine de Mayıs ve Nisan'a göre talep arttığı için, arz tarafı sıkıştığı için bakır fiyatları önümüzdeki günlerde benim tahminim artmaya devam edecek. Yine platinde de benzer artışlar var. Platin biliyorsunuz özellikle yine otomotiv endüstrisinde bakır gibi platinin onsunda da bakın 613 dolar seviyesinden 850 dolar seviyesine geldiğini görüyoruz 15 Mart'tan 7, 8, 9 Temmuz tarihlerindeki fiyatlar. Bu hem demir dışı metaller hem değerli metaller dediğimiz değerli metaller içerisinde altın, yine endüstriyel %55'i endüstriyel, %45'i değerli metal kabul edilen gümüş. Bunlardaki artışla beraber bu platin, paladyum, nikel, bakır, alüminyum bunlarda da kademeli böyle çok cüzi de olsa artışlar var. Burada arz tarafını iyi takip edin. Üretim kısıtlamaları olduğu zaman buralarda artışlar stok yetersizliğinden dolayı artacak, devam edecek fiyat artışları ama altında benim hem Goldman Sachs hem Morgan Stanley hem de Deutsche Bank gibi büyük yatırım bankaların, büyük bankaların tavsiyeleri artık 2021 ilk çeyrekte 1900-2000 dolar seviyesine çıkabilir altının onsu deniyor ki biz de dolar, euro ve sterlindeki artış devam ettiği sürece içeride gram fiyatlarında arttığını göreceğiz. Bakın S&P 500'deki bir grafik var, onunla bitirelim programı. S&P 500'de 2000'li yılların başındaki o dot-com internet furyasındaki grafiğe bakın. Bakın o 00 diyor, grafiğin hemen solunda yükselen bir grafik var. Ve şimdi de 2020 yılı Nisan-Mayıs ayından itibaren çıkan S&P 500'deki o kırmızı, bakın birbirlerine ne kadar yakın. Oradan itibaren sonra ne oluyor? Çok sert bir düşüş oluyor değil mi? O balon patladı. Daha önce bahsetmiştim o internet balonunun nasıl patladığını, o internet şirketlerinin değerlerinin nasıl düştüğünü anlatmıştım. Bakın burada da şu anda böyle grafiğin yönü, o yükselen S&P 500'deki o En sondaki o yükselen grafiğin nasıl ara ara aşağıya doğru yönünü çevirdiğini unutmayın. Burada her an bir düzeltme gelebilir. S&P 500'de 2000'lerin başındaki balonun tekrarı mı? Ben bu ihtimalin düne göre daha yakınlaştığını, daha yakın hale geldiğini düşünüyorum. Dolayısıyla buralardaki düzeltme olduğunda altında, gümüşte, bir miktar bakır ve platinde arz tarafındaki genel seyir bugünkü şartlarda devam etse bile oralarda yine yatırımcıların ellerindeki parayı değerlendirmek için bu pazarlara akın ettiğini göreceğiz. Ancak altındaki geri çekilmeleri sakın panik olarak düşünmeyin. İnanın 1680 dolara kadar yolu var. Oraya kadar satabilirler. Koronada aşı bulunmadığı müddetçe, bu salgın böyle devam ettiği müddetçe, Amerika'da Trump mı seçilmiş, kaybetmiş mi? İnan Trump seçilse de seçilmese de bu parametre günübirlik o hafta belirleyici olabilir piyasalar üzerinde ama altını gibi değerli metal üzerinde ben Amerika'daki seçimden ziyade korona salgınının, küresel ekonomideki bu daralmanın, işte IMF ve Fitch, bütün kuruluşlar, uluslararası kuruluşlar krizin devam ettiğini, herkesin %4,5 ile 6 arasında küresel bir küçülmeye hazırlık yapması gerektiğini, bir önceki videoda gösterdiğim o dünya haritasındaki %0 ile %60'a kadar giden bir küçülme tahmini var farklı ülkelere dair ki biz %5 ile 10 arasında daralma tahmini beklenen ekonomiler arasındayız. Dolayısıyla kriz bitmedi. S&P 500 ve diğer borsalarda işte biz de bugün ne yaptık? 119 binden 116 bin altına geriledik. Yani böyle bir piyasa olabilir mi? Yani bu olur da bu oynaklık bize neyi haber veriyor? Bu fay hattının üzerinde her an, bu fay hattında her an bir sert bir fayda, bir kırılma olabilir. Bu da yukarıya büyük bir yıkım şeklinde yansıyabilir. Ben o çerçevede dolarda önümüzdeki günlerde bu Merkez Bankası'nın faiz kararı 23 Temmuz'da eğer bir artış olmazsa dolarda da bir yerden bir şeyler gelecek. Yani dolar da artık o zincirlerini kıracak, mecburen bırakmak zorundalar. Yani bu sürdürülebilir bir politika değil. Dolayısıyla dolar, euro, sterlin, İsviçre frangı, gümüş, altın, kısmen bakır, kısmen platin, kısmen hatta paladyumda bile hiç olmayan yükselişler cüzi de olsa başladı ki bu işte arayış, yatırımcının arayışının bir neticesi. Bu çerçevede lütfen yatırımlarınızı değerlendirin. Programın sonunda verdiğiniz destek için çok teşekkür ediyorum. Artık hedefimiz 42 bin direnci ve üzeri. Abone olmayı, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yarın yine aynı saatte bu sefer Cem Uzan ve İmar Bankası gerçeği üzerinden hareketlenen biraz siyaset kulislerini de içine alan bir değerlendirmeyi sizlerle paylaşacağım. Yarın yine aynı saatte görüşmek ümidiyle, hoşçakalın.